Kolay gelsin. Her kanalda çıkar.
Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'da ikamet etmekteyim. Evimizin durumu şu an hali hazırda hasarlı değil. Hasarlı olması bizim eve gitme işimizin nedeni, evde olma işimizin nedeni bize yapışık olan binanın hasarlı oluşundan dolayı biz şu an hali hazır burada kalmaktayız, burada ikamet etmekteyiz. Gönül isterdi ki insanlar mutlu olaydı. Herkes, her insan gibi biz de mutlu olabileydik. Ama maalesef bu doğal afetlerin oluşundan dolayı biz bu bayramı maalesef buruk geçiriyoruz. Allah devletimizden, milletimizden bütün bu süreçte, bu doğal afet sürecinde katkı, yarar, fayda sağlayan esnafı olur, duyarlısı olur, iyi niyetlisi olur. Candan, yürekten teşekkür ediyorum. Deprem esnasında ben evdeydim. Sabahın 4'ü 15, 4'ü 14 falan geçiyordu. Yataktaydık. Yatağımızda yatmıştık. O depremin dolapların evin içindeki o dolap kışıltısının seslerinden dolayı biz uyandık. Korku, tedirgin, panik, hemen dışarı kaçtık yani. Yapabildiğimiz ilk oydu. İlk defa son 100 yılın ilk, yani Marmara bölgesinin depremini de gördük. Yalova depremini de gördük. Ondan sonra İzmir depremine de tanık olduk. Elazığ'daki depreme de şahit olduk. Ama maalesef böyle büyük bir depremin ilk defa gördüğümü, ömrümde şahit olduğumu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla.
9 Şubat işte biz ne yapalım dedik. Nereye gideceğiz? Dedik en iyisi dedi, Diyarbakır yakın, en azından biz memleketle irtibatı koparmayalım dedik. Geldik Diyarbakır'a, çok şükür bir yurda, kız yurduna yerleştik. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, yurttan bizle ilgilendiler. Bayramı nasıl geçireceğiz? Yani sen bayramı nasıl geçireceksin? Buruk bir şekilde. Çünkü senin dost ahbabın yok. Arkadaşların ölmüş.
Bir yandan bir yarısı Adıyaman'da, bir yarısı burada. Sen kime gideceksin? Gene kurban olduğum Allah inşallah bize yardım eder. Gideceğin bir yer yok. Yani geziyoruz ama sen tat alamıyorsun. Yani dolaşıyorsun sürekli, sanki böyle bir boşluktasın. Yani ne yapacağını bilmiyorsun. Bayramda ne olacak? Kurban olduğum Allah işte Allah her şeyin hayırlısını versin. İnşallah iyi olacak. Gidecek bir yer yok. Bayramda nereye gideceğiz? İlk defa Diyarbakır'a geliyoruz. Allah razı olsun herkesten.
Diyarbakır.